Köylü vatandaşların yarın bir gün e, ırmağın suyunu vanalarla beraber, sayaçlarla birlikte e, ücret alacağını belirttik. Bunlar gerçekten e, o bölgedeki yaşayan insanların çevreden ve kendi haklarından sorumlu olmaları gerekiyor.
Evet.
Hocam, evet, e, bize ayrılan sürenin de sonlarına yaklaşıyoruz. Bu arada Boraboy kasabasında e, güzel, dolu dolu yıllarınız geçti değil mi hocam? Şirin ka- e, kasaba Boraboy.
Evet, Yeşil ve Şirin e, Boraboy, o zamanki adıyla Gölbeyli kasabasında iki güzel yılım geçti. Öğretmenlik yaşantımın en güzel yılları burada geçti. Ülke genellikle bir kaosa doğru gittiği o yıllarda bile e, Boraboy'da çok güzel anılarımız var.
Evet, telefon tekrar bağlandı. Var.
Anılar taşıyoruz.
Evet, Boraboy Gölü'nden de bahsedeceğiz hocam. Alo.
Alo.
Evet, Filiz Varol. Filiz Hanım buyurun. Ee, canlı yayındasınız Medya T V'de. Konuğumuz Ali Ottan hocam.
Alo, merhaba.
Merhabalar efendim.
Ee, öncelikle bu güzel yayın için çok teşekkür ediyorum. Bizi dayımızla ekrandan da olsa bir kez daha buluşturmuş oldunuz.
Evet. Ali Ottan hocam sizin dayınız bizim öğretmenimiz. Çok sevdiğimiz, saydığımız.
Ne güzel, çok şanslısınız.
Evet, evet çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Dayınıza sorunuz var mı?
Ee, dayımın öncelikle ellerinden öpüyorum.
Ben de gözlerinden öpüyorum.
Başarıların devamını diliyorum. Kendisini çok seviyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum Filizciğim. Gözlerinden öpüyorum. Var ol sen. Zaten var olsun.
Evet, soyadı da Varol, Varol.
<laughs> Evet.
Hocam, e, Boraboy'dan bahsedince, Boraboy Gölü'nden de bahsetmeden geçmek olmaz.
Boraboy harika bir yer.
Yani o göl...
Bir doğa harikası Boraboy. Ee, benim oraya görev başladığım yıllarda yanlış bir tanımlaması vardı. Daha sonra bu düzeltildi. Volkanik göl olarak tanıtılmaya çalışılıyordu. Oysa Boraboy Gölü
Hı hı.
Heyelan Set Gölü.
Evet.
Heyelan Set Gölü etrafındaki çam ve meşe ormanlarının karışmasıyla her mevsim ayrı bir güzellik yaşıyor. Duyduğumuza göre e, son olarak Ulusal Park
Evet, geçenlerde biz de onu haber yaptık.
olarak tescil edildiği söyleniyor. E, böyle yerlerin korunması gerekir. Çok güzel bir yer. Her yıl burayı ziyaret etmeye çalışıyorum. Ediyorum da.
Hocam geçenlerde arkadaşımın bir tanesi Boraboy Gölü'ne İzmir'den gelip seyahat etmişler ve oradaki bakımsızlık, oradaki e, vurdum duymazlık gerçekten had safhada olduğunu söylüyorlar. Öyle doğa harikası bir gölün biraz bakımsız oluşu düşündürücü gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle, e, burada çift başlı bir durum var. Oradan kaynaklandığını sanıyorum.
Evet.
Bir belediye, bir de orman işletmesi.
Orman işletmesine bağlı galiba orası.
Evet, ve o, o bungalov cinsi e, dinlenme evleri, e, oradaki ufak tefek tesisler orman işletmesinin, beri taraftaki gazino dediğimiz lokanta yerde belediyenin.
Evet.
Burada bir belediye de şimdi e, kapatıldığına göre, kapatılacağına göre otuz Mart'tan sonra e, bilemiyorum, ulusal park ilan edilmesi bence daha isabetli oldu diye düşünüyorum.
Hocam bir de şeyden bahsedeyim isterseniz. Boraboy halkı gerçekten o bölgenin gerçekten çok çok böyle e, sevecen, dost canlı, e, yürekten insanlar olduğunu ben Taşova bölgesinin e, yaşayan, bilen, tanıyan biri olarak bunu gezdim, gördüm ve gerçekten oradaki insanların birbirinden harika insanlar olduğunu gördüm. Boraboy halkının. Sizce doğru mu?
Şimdi e, mutlaka iyi, çok iyi duygularla ayrıldığımı ifade ettim. Bir küçük anekdotumu burada belirtmek istiyorum.
Tabii buyurun hocam.
E, ismini vermeyeceğim. Bir öğrencimin kulağını çektim ben. Yani yaramazlık yaptı.
Evet.
Yanımdakiler, hocam sen ne yaptın? Bunun abileri ikisi de hapishaneden çıktı. Gelirler işte sana kafa tutarlar falan dediler.
Asar keserler. Evet.
Biraz sonra ö, ö, abilerinden birisi çıktı karşıdan geliyor. Yani yanımdakiler geliyor bak der gibi bakıyorlar bana.
<laughs> Evet, sizi korkutuyor.
Evet. Ee, adam geldi, elime sarıldı, ellerimi öptü.
Evet.
Hocam eline sağlık. Biz bu yaramazla gereği gibi ilgilenemedik. Siz ilgileniyorsunuz. Sizin ellerinizi öpmek istiyorum dedi.
Değil mi hocam?
Yani bu da çok duygu verici bir şey, duygulandırıcı bir durum. Dediğim gibi Boraboy kim ne derse desin ben benim yaşantımda unutulmayacak izler, anılar bıraktı. Boraboyluları, Taşovalıları, tüm Amasyalıları çok seviyorum.
Evet hocam, çok teşekkür.
Hatta şimdi burada il olarak söylemeyeyim.
Bizler de sizi seviyoruz hocam.
Ben bütün insanları seviyorum. Ülkemizin bütün insanları saygıdeğer. Herkesi seviyoruz. Aynı gözle bakıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Hocam bir de İl Genel Meclisi zamanımızın e, sonlarına yaklaşıyoruz. Amasya turizm açısından yeterince tanıtılabiliyor mu? Bir İl Genel Meclisi üyesi olarak sorayım bu soruyu.
Şimdi bunu hep tartışıyoruz. İl özel idaresi belediye sınırları dışında kalan yerlerle ilgileniyor. Onların altyapısı, e, su, kanalizasyon, içme suyu, sulama suyu, asfalt vesaire. Şunu hemen belirteyim. Amasya İl olarak kırsal altyapı açısından çevre illerle kıyaslanmayacak derecede ileride. Ama bunu yeterli görmüyoruz. Emeğe geçenlere hep hepsine teşekkür ediyorum. Ee, ne, de, ne demiştin bir ayrıca?
Evet hocam. Amasya ile ilgili mi hocam?
Ha, özel idare ile ilgili.
Ha, bu il e, genel meclis e, üyeliği, yani sizin il genel, bu tür çalışma turizm
Evet.